Merhabalar, YKS ikinci yerleştirme tercih sonuçlarımız ne zaman açıklanacak? Bu konu hakkındaki düşüncelerimi merak ediyorsunuz arkadaşlar. İlgili konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Genel ekseriyetle bu işin içerisinde olduğumuz için geçmiş kaynakları da tarayarak sizlere bilgi vermeye çalışıyorum ve yüksek ihtimalle de söylediğimiz tarihlere sonuçlarımız denk gelmektedir. Fakat sonuçların açıklanması ile ilgili bir net tarih bulunmadığını ifade ederek şimdi ikinci tercih sonuçları ne zaman açıklanacak dediğimiz zaman başvurularımız bugün itibariyle saat 23.59'a kadar alınacaktır. Bundan sonraki süreçte yüksek bir ihtimalle arkadaşlar 22 Ekim'den itibaren sonuçlarımızın açıklanmasını bekleyebiliriz. Sonuçlarımız açıklanmasının ardından üniversite kayıtları gerçekleştirilecek. Bu kayıt sürecinde de üniversite kaydımızı nasıl gerçekleştirebiliriz? Hangi üniversite nasıl kayıt alacak? Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Yüksek bir ihtimalle Kasım'ın başında da üniversitelerinize başlayacaksınız arkadaşlar. Süreç içerisinde tüm bilgilendirmelerim devam edecektir. Umuyorum ki bu süreç sizler için hayırlı ve uğurlu olur. Sonuçlar açıklandığı zaman kazandığınızın haberini alırız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepiniz çok kıymetli ve değerlisiniz. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.